Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Bir endeksimizi daha kapattık. Yarın malum çarşamba. Çarşamba günleri genelde satış gelirdi. Bugün de kara salı olarak bir güne girdik. Sabah ne güzel her şey yolunda dedik. Endeksimiz sekiz bin yüz seviyesi üzerine attı. sekiz bin yüz elliyi deneyeceğiz ve orada kapanış yap- yapacağız diye düşünürken ne oldu ne bitti? Saat öğleden sonra saat iki, iki buçuk gibi endeksimizde bir geri salınım, hatta sekiz bin seviyesi önemli destek noktası olurken yedi bin dokuz yüz elli seviyesinden bir kapanış yaptık. Hiç istemediğimiz, tavsiye etmediğimiz bu durumla karşılaştık. Ne oldu da endeks artı bir buçuktan eksi bir seviyesine geldi? Gerçekten sanki bir savaş çıktı. Sanki olağanüstü siyasi bir kriz var. Hep bunları araştırdık. Ama oysa ki o kadar önemli bir haber yok. Hani diyorum ya, küçük yatırımcıyı yıldırmak, küçük yatırımcıyı bıktırmak, nalet olsun ben artık gidiyorum dedirtmek için çeşitli senaryoların dönmesi, olayların başlaması, an meselesi gibi fırsat bu fırsat endeksimizi geriye bastılar. Hemen neden düştü, neler oldu hemen ona bir bakalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir haber var. Biliyorsunuz İsveç'in NATO üyeliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne görüşmek için sunuldu. Şimdi bununla ilgili çeşitli spekülasyon, manipülasyon, çeşitli haberlerin geldiğini gördük. Acaba yani e, işte Türkiye Genel Kurulu'nda Kuzey Atlantik Antlaşması'na NATO İsveç katılımına ilişkin protokolün onaylanması uygun bulunduğunu dair kanun teklifi görüşmelerine başlandı diyor. Yani NATO'nun İsviçre'ye biz onay verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Bunun görüşmeleri esnasında ortalıkta bir sıkıntı var gibi yok oldu yok olmadı. Türkiye red verecek, şöyle yapacak, böyle yapacak ayağından Türkiye endekste bir sıkıntılı süreç oldu. Zaten sabah J P Morgan'ın Türk banka hisseleriyle ilgili müşteriyle temkinli bir analiz paylaştı. Yani Türk bankalarıyla ilgili biraz dikkat edin gibi. İşte J P Morgan analistleri Mehmet Sevim ve Samuel Goca'nın tarafından hazırlanan yirmi üç Ocak tarihli analizinde banka, Akbank, Garanti Bankası, İş Bankası ile Yapı Kredi'nin negatif katalizör izleme listesine aldıklarını bildirdi. Ne demek bu? Bu ne demek? Yani diyor ki adı geçen bankaları negatife aldım.
Yani biraz izleyeceğim. Bilançolar gelecek ya, yaklaşıyor bilançolar. Bilançolarında bir sıkıntı olabilir. Hani bu K K M'den geri dönüş, geri çıkış e, işlemleri var ya, yani bankalarda K K M'ye para yatıran kişiler. Oradaki parayı çekerse, oradaki parayı çekerse bankanın bilançosuna kötü mü yansır? Bunun endişesi, bunun sıkıntısı ile birlikte zaten bankaları sert bir şekilde verdiler. Özellikle Garanti, Akbank ve Yapı Kredi. Hani bankalar çok ucuzdu. Daha üç gün önce J P Morgan Türk bankalarını beğendiğini söylemişti. Ne oldu da üç gün sonra negatif izlemeyi aldın? Yok K K M'den geri dönüş olur da bankalardaki vatandaş parayı çekerse banka bilançoya zarar mı eder? E sen bunu üç gün beş gün önce bilmiyor muydun? Ey gidi sizi para baronları! Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? İşte küçük yatırımcıyı yolmak, küçük yatırımcıyı bıktırmak ve elinizden hisseyi almak için bahaneler, bahaneler. Endeksimiz yedi bin dokuz yüz ellide seviyesinde kapanış yaptı ama karanlık oldu. Yani kapanmadan önce on saat on sekizde yedi bin dokuz yüz otuz otuz altı aralığındaydı. Neden? Nedense kapanış beş geçe işlemlerin sonlanmasından dolayı biliyorsunuz beş geçe yedi bin dokuz yüz elli üzerine attı. Yani bir direnç noktasına getirdi. Ben yedi bin dokuz yüz elliyi kırmadım. Üzerindeyim. İzlenimi verdi. Kırsın ya. Bırakın kırsın. yedi bin dokuz yüz elli kırılınca ne olur? yedi bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş beş aralığına geliriz. Şu andaki mevcut hisselerde yüzde üç beş daha geri geliriz. Belki altı yedi geliriz. Sıkıntı yok. Bugün birçok hissenin düştüğünü gördüğümüzde birçok hisse de yukarıdaydı. İşte iletişim gibi. Enerjilerde, gıdalarda, birçok hisselerde yine hareketler vardı. Asla ve asla borsada korkmayın. Peki biz bu durumda diyelim ki endeks düşse, endeks düşüyor, bu fırsatı hangi hisselerde değerlendirelim? Değil mi? Yani biraz da mantık yürütelim. yirmi dört yıllık tecrübem bana der ki, önümüz seçim. Seçim. Arkadaşlar, önümüz seçim ama bir hükümet değişikliği olmayacak. Sadece belediye başkanlığı seçimi. Borsa ile hiçbir alakası yoktur.
Önümüz seçim, seçimden önce çıkın. Önümüz seçim, seçimden sonra şöyle olacak. Seçimden sonra dolar elli olacak. Seçimden sonra şöyle. İnanmayın. Şu andaki mevcut politika ve siyasi hareket seçimden sonra da devam edecek. Tek sıkıntı şu olabilir. Seçimden sonra Merkez Bankası'nın başkanı değişir mi? Ekonomi Bakanı değişir mi? Sıkıntı sadece bu. Başka sıkıntı yok. Rahat olun. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirin. F K, fiyat kazanç oranı ve defter değerlerine bakarak da ucuz gördüğünüz hisseleri asla satmayın. Sizi bıktırmak, sizi yıldırmak, sizi hala ve hala borsada kaçırmak için elinden gelen her şeyi bahaneler öne sürüyorlar. Asla korkmayın. Ben sadece bunu söyleyeceğim. Korkmayın. Peki biz bu önümüz seçim olduğu için biz hangi hisselerde kalırsak ya zararı az atlatırız veya kar ederiz. Mantık. Mantık kullanacak. Basit düşüneceksin. Yok grafik şuraya gelmiş, düşeni kırmış, altmış günlük ortalama, yetmiş günlük ortalama, iki saatlik şöyle. Bunu düşünme. Basit düşün. Önümüz seçim. Doğru. Peki en çok şu anda Türkiye'de seçim en önemli yer neresi? İstanbul. İstanbul alan Türkiye'yi aldı diyorlar ya. İstanbul. Peki İstanbul'u diyelim ki e, AK Parti kazandı veya C H P kazandı veya İYİ Parti veya falan filan. Ama yani iki parti arasında geçeceği doğru. Yani AK Parti ile C H P arasında. Diyelim ki Murat Kurum kazandı. Yani AK Parti kazandı. Emlak konutu takip edeceksin. Beklentiyi satın alacak. Beklentiyi satın alacak. Kazanabilir diyerekten. Seçime kadar bu hissede güzel şeyler bekliyorum. Bir. Bu, iki. Birincisi emlak konut. Hani diyoruz ya, yani e, bazen krizi menfaate çevirmek var. Kendi lehimize. İşte size fırsat. Geri çekilmeler alım fırsatı olaraktan. İki. Önümüz ne? Yaz sezonu. Ulaşım sektörü çok ucuz. Geri çekilmeler alım fırsatı. Pegasus'u, Türk Hava Yolları, Tavu falan filan. Bana ne hükümetten, bana ne belediye başkanlığından. Kim kazanırsa kazansın, yaz sezonu açıldığı zaman Orta Doğu'daki büyük savaş devam ettiği sürece turizm nereye akacak? Türkiye'ye akacak. Turizm şirketleri. Ama sağlam güçlü olanlar. Spek, sığ tahta turizm şirketlerini söylemiyorum. Hemen turizmler gidecekmiş deyip yani biraz dikkatli ol ve temkinli olmak lazım.
Mısır'a bu savaşta, İsrail'e, İran'a, Irak'a, Arabistan'a, işte Lübnan'a, oraya giden turistlerin hepsi Türkiye'ye akacak. Ulaşım sektörüyle birlikte turizm sektörü. Türkiye'de bulunan büyük turizm şirketleri. Önümüz açık. Ondan sonra bakacağız bilançosu ne iyi gelir? Sigorta ve hayat. Hayat sigortaları gibi şirketler. İlaç sektörü. Kış herkes hasta. Herkes hasta. İlaç, bir aldığımız ilaç on liradan yüz liraya çıkmış, on katına. Bilanço üç, bilançosu müthiş gelecek. İşte size fırsat. üç dört tane sektör söyledim. Sadece takip edin. Ama alırken de fiyat kazanç oranı defterlerine bakın. Bilmem anlatabildim mi? Borsadaki düşüş alım fırsatıdır. Alım fırsatıdır. Yani NATO'ya, İsviçre'ye biz evet mi diyeceğiz, hayır mı diyeceğiz? Bu hemen yarın belirlenecek olacak bir durum değil. Yarın bir gün de bunun sansasyonları, manipülasyonları olacak. Sen sert düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirdiğin sürece asla ve asla borsadan korkmayacaksın. Sık sık hisse değiştirmeyeceksin. Bugün almış olduğun hisseyi diyelim ki ben her şeyi sattım, lanet olsun dedim, yarın bir portföy yapacağım. Bu portföyümü en az üç ay tutmak zorundayım. Kendi kendine bir strateji yapacaksın. Atıyorum. Yani hemen bu hisseler değil, atıyorum, örnek veriyorum. Türk Hava Yolları mı aldım veya Pegasus mu aldım? İki buçuk üç ay tutacağım. İlaç sektöründe Deva Eczacı İlaç mı, Eczacı Yatırım mı aldım, Retap mı aldım, Türk İlaç Sanayi mi aldım falan filan. İki buçuk üç ay tutacağım. Önümüz Ramazan, perakende gıda. Strateji, perakende gıda. Zaten herkes de söylüyor. Şok Market, Migros, gıda sektörü. İşte size portföy. Ondan sonra ilacı söyledik, gıdayı söyledik, ulaşımı söyledik ve turizm sektörü. Turizm de çok olduğu için turizmin ismini vermek istemiyorum. Ve dedik G Y U Emlak Konut. Bunları bir takip edin. Sadece biraz takip edin. Sadece buradan aldığım zaman geri paramın tamamıyla değil. Perşembeyi gördükten sonra tamamıyla. Perşembeyi bir atladım. Şu faiz kararı var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı Perşembe günü. Ben iki yüz elli baz puan artıracağını düşünüyorum. Bu da olumlu yansıyacak. Ondan sonra yatay, yatay, yatay seçim. Yani böyle bir durum olacağını, bankalarda sert düşüşün bir miktar daha devam edebilme ihtimaline karşı temkinli olmak lazım.
Yani e, Perşembeden sonra banka sektörüne girilebilir. Zaten bugün beş altı düştü, yarın iki üç düşer, öbür gün üç dört düşer. Tek ve tekrardan bir tepki yükselişini trade olaraktan, trade olaraktan takip edebilirsin. Sana bir portföy hazırladım. Karar senin. Biz her söylediğimizin sonuna kadar da arkasındayız. Bir deneyin ve videolarımın altına da yorumlarınızı yazın. Kar aldığınız zaman da alın. Kar gördüğünüz zaman. yüzde on beş, yirmi, yirmi beş ben bunlardaki ortalama iki üç aylık getirisi. yüzde yirmi, yirmi beşi görünce de hadi bana güle güle demeyi de bilin. yüzde yirmi, yirmi beş kar alma. Sonra yüzde yirmi, yirmi beş zarara düştüğün zaman eyvah ben ne yapacağım diyeceksen yüzde yirmi, yirmi beş kar alacaksın. Bunu da asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Fazla uzatmaya gerek yok. Yani dalgalanmalar olacak. Asla korkmuyoruz. yedi bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş beş aralığına gelebiliriz. Belki olağanüstü bir siyasi kriz olursa ya yedi bin altı yüze gelsin, yedi bin beş yüz elliye gelsin. Tekrardan bu endeks dokuz bini görecek. Kısa sürede. dokuz bini görecek, siz de göreceksiniz. Bu videonun da altına not yazın, altını da çizin ve ben tarih atıyorum. Endeksimiz kısa zamanda da dokuz bini görecek. Ama önce iyi bir çırpmalar olacak. İki gün sonra düştüğü zaman ya sen dokuz bini görecek dedin ama endeks düştü falan filan demeyeceksin. Bir üç dört ay, beş ay bir bekle. dokuz bine geldiği zaman sen hala hisse almaya çalışacaksın. Şimdi alırsan dokuz binde satacaksın. Hani diyoruz ya, herkes alırken biz satarız. Herkes satarken biz alırız. Strateji bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.